Merhaba.
Aa, merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Oyun alıyoruz. Bip bip.
Ben de merak ettim, baktım Harun'la Rana ne yapıyormuş diye.
Benim arabam şuradan. Anne benim arabam şuradan geldi döndü.
Evet, çok güzel yapmışsınız.
Arabam döndü. Aa, ben buradan nereye gideceğim?
Bunları siz mi dizdiniz?
Evet.
Aferin size. Ne oynuyorsunuz?
Bunlar seyirci. Bunda seyirci. Bunlar yarış arabası.
Bakayım.
Bunlar yarış arabalarımız.
Onlar yarışacaklar mı?
Nasıl? Evet.
Hmm.
Araba oradan seçtikleri.
Ben de aynı yerden geliyorum.
Ben de izleyebilir miyim sizi?
Nasıl? Bak, bak benimki timsah.
Benimki de yarış. İki.
Evet. O zaman siz oynayın, ben de sizi izleyeyim, olur mu?
Hadi. Bu çok hızlı.
Aa, balık düştü.
Şuradan geçebilir miyim?
Balık mı düştü?
<laughs> Balık vardı da.
Düştü. Aa, yine düştü.
Ay.
Bütün balıklar düşüyor ya. Bu nasıl balık bunlar?
Bip bip. Ay, insan geçecek.
Bitti.
Dur dur, insan geçecekmiş. Tamam.
Evet, yol verdin değil mi ona?
Hı hı.
Ben verdim.
Aferin sana, aferin.
Ben verdim.
Vermiyor bana yer.
Vermedi mi?
Ee, hiç vermiyor o bana yer. Ben de şimdilik vermedi ama. Benim arabam, arabam hep kaza batıyor.
Bip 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 bip.
Aa, arabam patladı.
Durdum burada.
Arabam patladı mı?
Neden burada durdum?
Yol bitti.
Hayır. Ben buraya girmeyecektim. Burası çünkü şey, e, araba park etme yeri.
Öyle mi?
Göstereyim dedim.
Tamam.
Ama ben şimdi markete gideceğim.
Nereye gidiyorsun peki? Markete gidiyorsun.
Yani kızımı okuldan almaya.
Aa, benim arabam. Birisi benim o, o, arabamı düzeltmiyor.
Ay, arabası kaza yapmış Harun'un.
Ay ay canım, hemen geliyorum.
Harun'un arabası kaza yapmış.
Olamaz. Hemen.
Bakayım. Bakayım Harun'un arabasına. Harun'un arabası ters dönmüş.
Ben hemen hemen dizeyim şuradan birisini
Allah'ım.
Bak
çağırayım.
Sen hemen yeni araba al bir tane kendine o zaman
yanlış yol.
Hemen e, dur ben alırım.
oğlum.
Ben, ben Harun'un çaldırmacısını alacağım.
Hadi bir tane araba seç. Harun bir araba seç oğlum.
Harun araba sesi mi?
Annem en sevdiğim araba bu.
Pito mu?
O zaman onu kaldırsın, ablan yardım etsin sana.
Bak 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 bak. Dur yardım edeyim.
Kardeş. Yok.
Bizi taşıma aracını seçecektim.
Tamam.
Ben neden oraya gidiyorum?
Harun havalara uçtun. Harun havalara uçtu.
Harun geliyor ama.
Harun havalara uçuyor. Harun halıda oynuyorsun. Harun halıda oynuyorsun. Nereye gidiyorsun? Yol orada mı? Vın vın vın.
Kızımı okuldan almaya gidiyorum.
Öyle mi?
Araba ters gidiyor anne.
Fark ettim.
Aman iyi.
Amanin.
Git sen bak. Bak şunu seç.
Hayır yarıda değil.
Bak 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 bak.
Tamam değil, tam değil.
Ne söylüyorsa.
Araba.
Duymadık biz, duymadık. E bura ne olacak? Burayı niye dizdiniz? Burası ek mi? Yedek mi?
Evet. Orası bizim yeni, orası da şey.
Anne! Ay uçuyor.
Araba.
Oo.
Uçan araba.
Anne bu düştü tel olmuş.
Evet.
Böyle böyle oldu.
Benim tadım nerede?
Bilmem senin kızın nerede?
Ben birisini görüyorum. Gelin artık. Ay benim kızım geldi.
Aa, sen kızını almaya gelmişsin.
Ay kızım. Bak bakayım.
O kız çok büyük değil mi o arabaya? O kız çok büyük değil mi o arabaya?
Yo. Ya Harun var mı?
Hmm.
Ha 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 ha.
Öyle yapma, ablanın canını yakma.
Evet, e, tar, tarpıyor.
Ha.
Evet, eline vurma ablanın.
Önü, önü tarpıyor. Araba fırlatıyor.
Ben de şey mi olsam acaba, şöyle gelsem, sizin arabalarınızı mı yıksam?
Hadi gel kızım.
Aa, iyi de sen nasıl benim üstüme çıktın oradan? Tam da yıkacaktım. O zaman Harun sen arabalarla, arabalara savaş onlarla.
Ana! Eve gidiyoruz. <laughs> Eve gidiyoruz.
Evet, eve gidiyormuş. Aha bak gidiyor.
Abla.
Onlar oraya değil anneciğim, içeriye.
Aa, Sıdım hadi gel balık tutalım. Pardon da burada biri var. Gelin gelin.
O çok küçük, ne o? Bakayım.
Osmo, Osmo.
Dedim ya ama.
Ya da dur, daha görmediler ki.
Oh mo, oh mo, oh mo, oyun arkadaşım.
<laughs> Osmo, Osmo, Osmo. Oyun arkadaşım Osmo, Osmo.
Fark ettim.
Tamam tamam, çok bakmayalım da oyunumuz.
Şarkıyı da söyledin. Evet hadi.
Arkadaşlar burada balık ve kaplumbağalar, çok tatlı bir kaplumbağa. Hadi gel sen.
Kaplumbağa.
Hamburger var.
Hadi biz şimdi tadında balık tutacağız.
Evet.
Bu araba.
Ben şu balık... <gasps> Balığa bakın arkadaşlar, bunu ben tuttum. Tamam.
Onlardan şurada görmüştüm ben. Diğer tarafa da koymuşsun. Dur bakalım. Neredeydi? Şurada da var.
Ama olamaz. Bir de şeyler saldırıyor. Tetilin, tetilin.
Balıklar.
Bu, bu olur da diğerleri olmaz. Gidin.
Balıkları oraya mı koydun?
Na na na.
Balıklar böyle ayakta duruyor.
Evet, balıklar ayakta duruyor.
Ben annemin yanına
<laughs>
Ay.
gideceğim.
Evet, uçacaklar onlar şimdi.
Nana çekil, çekil.
Ya bitti.
Ben bunlara saldırırım.
Onlara niye saldırıyorsun? Onlar sana ne yaptı?
Onlar ama deniz yavrusu. Günahtır.
Evet, günah.
Ya.
Anladım hepsini.
Neyse ben eve gidiyorum.
Hadi sen eve git.
Benim evim buraya.
Arkadaşlar burada çok güzel bir tedi var.
Köpek o, köpek.
Kaplumbağanın yanında. Hayır tedi.
Köpek.
Kedi.
Köpek.
Tedi tam da benim.
Tamam, sana köpek olsun, sana kedi olsun. <laughs>
Hayır yok, gerçek kesin.
Bip bip.
Evet kedim, sen yanlış görmüşsün Harun.
Evet.
Ben körüm galiba.
Yok, kör değilsin, bir anda yanlış görmüşsün.
Bip bip. Aa Batı geldi eve. Tulum in.
Nana'yı edeceğim.
Tulum indi.
Ben gelmeden önce siz gayet sessiz sessiz oynuyordunuz.
Nana'yı edeceğim.
Ben oyununuzu bozdum galiba. Gideyim ben en iyisi, değil mi?
Evet. Hayır gitme.
Gideyim gideyim. Hmm, gideyim ben.
Tızımın şimdi tızım okula gelecek benim.
Ben sana kıyamam.
O yüzden seni bekliyorum.
Ay bana kıyamazmış. Ay annesinin balı. Hmm. Hadi geç.
Anne, anne bir daha sonra otobüs otobüs gelecek, tızımı okula götürecek.
Öyle mi? Hadi bakalım. Tamam, sen devam et, devam et.
Ay ben daha şunu almadan önce bir tız bakayım kendime. Dur.
Evet.
Ee, şu benim tızım olabilir mi?
Al bakalım. Olabilir, olabilir. O senin kızın olsun. Devam et.
Hadi bu benim tızım olsun.
Bu da benim çocuğum.
Tızım.
O da senin çocuğun olsun.
Ee, bak da ev yok mu? Ben burası tızımın okulu.
Orası okul olsun istiyorsan. Başka yok çünkü.
Evet yani.
Evet, orası okul olsun. Okulun etrafında yollar var.
Burası bizim evimiz.
Aynen.
Otobüsü tuvalete. Dur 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 dur. Ben şunu.
Bir tane daha var bak, bu bu.
Otobüsü.
Bu daha iyi. Bu okul, bu servis olsun.
Aa evet o, o tam okul.
O servis olsun.
Şöyle bir göstereyim size şöyle sağda. Bakın burada tapusu var, burada tapusu
Evet.
Otobüs.
yok.
Tamam.
Neden?
Demek ki tek yerden biniyorlar.
Oğlum.
Bak Rana, şunu al.
Oğlum okula gidiyor.
Onu al. O servis olsun. Otobüs servisi olsun o.
Tamam, tamam orası benim evim.
Otobüs
Hayır burada benim
Benim evim
servisi ne ya?
Ben?
olsun.
Çocuklar için servis olsun o.
Ve şu benim.
Elimde ne Tuğba?
Ne annem?
Şu arabaları şuraya alabilir miyim?
İkinci evi neresi olacak?
Ne yapacaksın?
Şu arabaları şuraya alabilir miyim?
Arabaları. Şu arabaları ne yapacağız?
Alabilirsin. Onları da alabilirsin.
Vallahi. E, tamam benimki bu. Benim netil evim. Bu benim minnoşum.
Bu ev mi?
Evet ev.
O zaman o arabaları dışarı koy.
Alabilirim.
Getir buraya, getir, getir, getir. Heh.
Benim evim de burası. Ama Nana orası pembe.
Batı çöp var.
Evet, çöp
Nana burası be.
Çok güzel, sağlıklıdır.
kovası.
Nana.
Nana.
Onları getir dışarıya bırak.
Arkadaşlar burası beyaz ev, burası pembe ev. Ben pembe ev sevmem, beyaz ev seviyorum.
Orada mı ev varmış? Hmm, şimdi fark ettim.
Pembe.
Arabalar olduğu için görememişim. Doğru.
Ve yumurta ben bunu neyse şuraya koyayım.
Ben ne? Metin eve giriyorum.
Ne?
Metin eve.
Ben bir bunları dizeyim.
Hayır orası benim bak.
Hayır pembe eve yapıyordun.
Hayır.
Evet.
Anne ben buraya daha yeni aldım değil mi? Ben daha yeni taşındım ben buraya.
Evet, evet. Evet, yeni taşınmış.
Bir de geliyor şimdi otobüs. Su sarıcı. Seni alsın otobüs. Nerede?
Harun otobüsü nerede? Harun evin nerede senin oğlum?
Harun. Geliyor.
Arkada. E nereye bindireceksin onları?
Ar işte şöyle şuralara bineceğim.
Arabaları.
Hı hı.
Hı, tamam.
Üç kata bin.
Bip bip. Kim oğlum? He bu mu?
Bu oğlum.
Oğlum. Görüşürüz. Tamam.
Görüşürüz.
Daha Rana'yı alacağız.
Al al.
Ne?
Yan yamuk gidiyor tabii.
Ha?
Uça uça gitsin havadan.
Kamyonun arkasına mı koysaydık? O da olmaz değil mi?
Ne? Yok ya. Yok yok anne taşıyor. Anne.
Şunun arkasına sığar mı onlar?
Yok yok.
Tek tek.
Sığmaz sığmaz.
Anne bu bunun arkasına atıyor.
Bakayım, evet o sığıyormuş.
Geldi geldi. Sonunda geldi.
Evet sonunda geldik, evet.
Geldi geldi.
Geldi. Geldi.
Tamam anne. Ama benim kamyonum.
Balıklar düştü aman.
Onu da aldın.
Ne?
Şimdi arabalar okula gidiyor. Bir dakika dur.
Anne bir de sonra bir de yemek atar mısın?
Tamam anneciğim.
Süper.
Evet, kanal.
Allah düştü.
Arabalarına yemek mi yapacağım? Arabaların yemek mi yiyecekmiş?
Tamam ben eve...
Arabaların ne yer ki?
Bir gün bir de gelsene Harun değil mi?
Pizza.
Anne.
Pizza yer.
Anne.
Arabaların pizza mı istiyormuş?
Anne.
Tamam.
Aklıma bir şey geldi. Harunlar bir gün bana gelsin ben onlara yiyecek atayım. Çok güzel.
Tamam, yiyecek olarak al sana ahtapot.
Aba.
Al.
Aba.
Al sana arabalarına yiyecek. İyi, kaç tane kolu var?
Evet.
Ahtapot yesinler.
Harun sessiz. Anne. Annesi geldi.
Annesi mi?
Bu baba baba.
Ha, babası.
Ee, annesi nerede?
Hadi okula gidiyorlar. Hadi geç kalmasınlar. Dur Harun, okula gidiyorlar, dur.
Harun.
Hadi o, hadi bakalım okula gidiyorlar.
Sen eve git.
Evet.
Arabam.
Bip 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 bip.
Araba yoldan çıktı. Ha, gelmişler, pardon. Evet, onlar okula geldi. Diğerleri nerede? Hani öğrenciler?
Ben de geldim okula.
Diğer öğrenciler nerede?
Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Ne kadar hızlı geldiniz. <laughs>
Arkalardan ama bu kim?
Ne kadar hızlısınız.
Ben de geldim.
<laughs>
Ben de geldim.
Okul mahvoldu. Bak Harun.
Okula bak, okul okul.
Harun. Ya Harun ben de bunlar olmasın.
Hep biraz olsun.
Bunlar olsun. Küserim olmadı.
Küçük olanlar olsun.
Küserim. Hayır şunu ben bak şunlar olsun bak.
Küsme. Evet, mavileri al.
Şunlar olsun bende.
Tamam.
Bunlar olsun bak. Bunları tek ben araba buldum. Tek bunları
Arkadaşlar şu arabanın özelliğine bakın.
Orada, onları da bu tarafa ver. Oynamadıklarını da bu tarafa ver.
Çok hızlı.
Bakayım.
Bakın.
Bana ver bakayım.
sana Harun o baba olsun.
Bakayım. Evet, çok güzel.
Abo.
Hayır bu bak.
Harun arabalarına bakalım tek tek senin. Bu ay mavi,
Nın nın nın. Aa, düştü araba. Uçarken düştü.
Ha, a, anne bu baba.
sarı.
Baba bu.
Evet.
Arkadaşlar size robotlarımızı göstereyim mi?
Yeşil.
Yarış pisti.
Evet. Onunla, onunla da gezdirebilirsin Harun. O mavi arabalarını onunla koy. Bu tarafa getir onu. Bu tarafa getir. Onu bu tarafa getir oğlum. Şuraya getir. Şuraya getir. Onu getirir misin? Yolu getir. Bakalım uçuyorlar mı?
Ben uçurdum ilk.
Anne.
Efendim.
Şey dur bir saniye.
Yana doğru.
Şu tutar var değil mi sınıfta?
Evet.
Bak bu buranın o, ben önde oturuyorum. Bu da o, o şeyde oturuyor.
Evet.
Ben şurada. Bu burada. Böyle bak nasıl oldu?
<laughs>
Sıra bu anne.
Evet.
Yani oturdular. Burada da öğretmen, öğretmen kim olsun?
Evet gördüm.
Bu olsun. Yok.
Sen ona sıranı, sınıfı değilsen biz de Harun'un arabaları uçuralım.
Aa, anne ben şimdi neydi?
Allah.
Benim baba var ya, bunun babası.
Gel gel.
Evet.
Yani bu işe gidecek şimdi, otobüsü bekliyor.
Tamam.
Şimdi otobüs gelecek bak.
Oh. Kırıyorum. Çok güçlüyüm ben.
Şimdi hazır mı?
Aferin, onu tak tak geri tak onu.
Hayır dur. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şuna bakın.
He, o, o anne, bu baba. Benim de annem, benimki de yemek yapıyor ev içi. Hadi. Ben girdim. Dur biletimi.
Ben
Onları nereye götürüyorsun?
İşe.
Ankara'ya.
Ankara'ya mı?
Ben Ankara'ya gidiyorum.
Harun Ankara'da, Harun Ankara'da işi var. Benimki, benimki de burada.
Hadi biletini veriyorum.
Şu saati alıp göndermişti. Dur önden ben tuttum.
Dur dur.
Bir son saat.
Son kart. Düşünme de beni.
Geliyor, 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 geliyor. Gel artık. Ben gideyim en iyisi. Siz güzel güzel oyun oynayın. Gideyim ben, gideyim.
Ben sana kıyamam.
Yine kıyamam dedi ya. Gideyim ben sana, ben gideyim.
Hayır.
Ben öylesine gelmiştim. Ne yapıyorsunuz diye gideyim.
Hayır. Hadi yere tıkla teti.
Yaratıkları mı?
Hı hı.
Hangi yaratıkları?
Hani mavi ve sarı
Harun.
Sallama sen.
yaratıklar var ya.
Şu an telefonu sallanıyor.
Anne bak ben şimdi şurada bak bir basacağım. Neye basacağım?
Ne o? Geliyorum, geliyorum.
Anne ben neye basacağım?
Arabaya, arabaya zom yapıyorum.
Hayır ben şimdi dur dur dur.
Geldim, geldim, geldim.
Anne nerede şu uzun şeyle dur be.
Duri.
Hı.
Şey şu uzun onlar var ya, o basma şey böyle otobüs durur. Onlar şey miydi? Direkt mi?
Fren mi?
Heh, yani otobüs duruyor yollarında.
Evet, evet, evet.
Ona bastım. Şurada hemen.
Uçak uçuyor.
İniyorum ben.
Zar.
Mau.
Altını açsana. Bu altını.
Açayım tamam.
Hı hı.
Ama gitmiyor.
Arkadaşlar.
Pilini çıkardık mı onun? Pilini ters taktık herhalde onun.
A, a, ben iniyorum.
Aa, takmamış mıyız? Aa, çalışıyorum.
Anne ben iniyorum.
<laughs> İn. Şuraya koy bakayım gidiyor mu?
Koyuyorum.
Şuraya, oraya mı? Oraya koy.
Ama bak.
Efendim.
İniyorum.
Bir saniye. Aa, sakın. Sakın. Düştü.
Gideceğiz. Bak. Şimdi buradan bir, iki, üç, indim, ben buradayım.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Harun nereye gidiyorsun?
Bekle aşkım az.
Çift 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 çift.
Harun bir kessene şunu.
Çift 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 çift.
Harun gidiyor ama bir burada şey var.
Three four five.
Ben buradan yürüyecektim şöyle
Three four five six
Hı hı.
böyle.
eight four five three four four five.
He budur bekler değil mi?
Three four five six four five three four four five.
Hı hı.
Six four four six four four.
Sen bana şeyi saysana Harun, aklına geldi.
Bunlar da balıklarım bu. One, two,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Biraz otursana, karanlık kalıyor. Heh, otur şimdi. Heh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, nine,
Ondan sonrası daha gelmemiş. Ondan ona kadar say.
nine, nine,
Nine, dokuz.
nine, baby.
Ten, on.
Ten, on.
Harun senin, Harun sen nereye gideceksin?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, on. Level.
Sen nereye?
<laughs> Nine, on.
Harun sen nereye gideceksin?
<laughs>
Türkiye'de ama.
Köşeye.
Türkiye Dağı'na mı?
Hey daha mı şurası?
Hangi dağ Türkiye Dağı?
Şu beyaz dağ var ya hani.
Hangi beyaz dağ?
Beyaz dağ var ya beyaz.
Nerede var beyaz dağ?
Şurada şurada. Şurada.
Hani gitmiş.
Erciyes Dağı.
Şurada.
Şurada.
Hmm.
Adet Dağı'ya gideceğim ben.
Şunu verebilir mi?
Evet.
Şu var ya hani.
Ne anneciğim? Ne o?
Şeyimiz var ya.
Sepeti mi?
Fiyo.
Al.
Tepe beyaz ya.
Fiyo.
Ne yapacaksın?
Robot geldi.
İçindekileri al.
Ne yapacaksın onu?
Daha bakacağım.
Bunu daha mı yapacaksın?
Evet.
Robot geldi.
Ha. Al.
Robot Iron Man.
Adres daha.
Erciyes Dağı yapacaksın.
Anne bu şey olsun mu örümcek adam?
Hayır, olmaz o örümcek adam. Sen örümcek maske, adam maskesi takabilirsin. O zaman örümcek olabilirsin.
Sen Behmen'e bak. Behmen daha çok düştü.
Fiyo.
Evet.
Dide da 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 dide da dı dı dı.
Allah Allah Allah. Oyun nereye döndü?
Dide da dı dı da.
Dur ben ayağa kalkayım da öyle çekeyim, yoksa karanlığa kalıyorsunuz. Bekle. Bekle bekle.
Dide. Anne biz buraya araba oynamaya mı geldik yoksa halay çekmeye mi?
Ben ne bileyim, siz sakin sakin oynuyordunuz ben gelene kadar.
Dide da da dide da dı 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 dide da.
Ben arkamı döneyim. Ne yapıyorsun lan?
Çok güzel.
Gel hadi hadi.
Geldim Ankara.
Dur dur araba.
Hadi siz bana şimdi bir bay bay yapın. Ben bir gideyim. Tamam mı? Bay bay deyin şimdi bana.
Bay bay.
Bay bay. Geri mi geleceğim?
Bay bay.
Ah bak Harun'u Ardes Dağı'na attın
Bay bay. Geri mi geleceğim?
Sen de bay bay yap.
arkadaşlar. Bay bay. Ardes Dağı'na tuttun Harun.
Bay.
Evet, Erciyes Dağı'na çıkmış.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutma. Bu videoya elli yaş gelirse çok seviniriz.
elli abone.
elli abone gelirse çok seviniriz.
elli abone mi?
Hoşça kalın.
Çok az.
yüz abone.
Bay bay. Abone olmadan.
Çok az.
yüz yüz, yüz, bin, altı yüz seksen.
<laughs>
Dur dur.
elli.
Bunu sat bir de sen, ben de onu satayım.
elli.
Tamam hadi maskeleri değiştirin.
elli. Evet bir tane de bakalım.
Hayır, o kötü.
O zaman diğerini tak kızım. Bak bir tane daha var orada.
Ya ama sonra ben de onu bir tane satabilir miyim?
Evet, takabilirsin.
Arkadaşlar bir, bu video elli yaş gelirse Tutabiliriz. Hatta kalın.
Evet.
Yüz, iki yüz.
Bye bye.
Rana ile Harun'a destek olmayı unutmayın.
Hayır durun. Bye bye.
Görüşürüz.
Dur takacağım.
Hadi bir tane hemen ben ablan hemen kapatalım. Aferin benim oğluma. Sen de onu al.
Sen, sen de bu yoğurtla ikisinden birisini al.
Ya da siyahı al. Tak kızım.
Bak, dur arkadaşlar durun.
Wow.
Sistem.
Çok karizma oldu. Ne yapıyorsun oğlum? Uçacaktın.
Ay, ay şunu sıratayım.
<laughs> Düştü mü? Büyük gelmiş sana. Aha, yere düştü. Evet, Rana'yı bekliyoruz sabırsızlıkla. Örümcek. Örümcek kız. Evet. Tamam. Kaldın öyle. Kaldın. Düşeceksin. Düştün, düştün. Düştün, vurma. Ayakları ayrıldı. Neyse, hadi bay bay de. Hadi görüşürüz.
Bay bay. yüz abone ne olur?
Bay bay arkadaşlar.
Ya bakmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Önünde size öpücük gösteriyor ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.